Güzel bir maçtı. Ben maçtan sonra zaten açıklama yapmıştım. Hakikaten iyi bir seyir seyrettirdiler bize. Ee, tabii maçtan sonra o Belhanda'nın pozisyonu seyrederken tabii büyük bir hata. Ama orada da orta hakemin hatası olduğunu düşünmüyorum. Yan hakemin uyarısıyla zaten düdüğü çalıyor. Keşke düdüğü çalmazsa, vardan dönse ya da dönmezse daha iyi olurdu ama sağlık olsun, oluyor. Önemli olan galip gelmemizdi. Galip de geldik. İnşallah bundan sonra bu hatalar tekrarlanmaz.
E, Adana Demirspor'dan e, dünyanın konuştuğu bir futbolcu geçti, Mario Balotelli. E, onun boşluğunu doldurabilecek bir transfer düşündünüz mü? Suarez'den bahsettiniz e, az önce.
Vallahi o dönemde eğer Mario erken gitseydi, Suarez de vardı, Cavani de vardı, Pato da vardı, Hulk da vardı. Görüşmeler yapacaktık ama Mario çok o kadar bizi oyaladı ki kimseyle doğru düz görüşemedik. Ee, öyle oldu. Gitmesi de bir şey kaybettirmedi zaten. Zuba geldi onun yerine, biliyorsun Gulbrandsen geldi. Ee, kadromuzda iyi gördünüz, Trabzon maçında da santraforsuz oynadık yani.
Adana Demirspor e, gitgide ligin en çok e, korkulan takımlarından, korkulan deplasmanlardan biri haline geliyor.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani fut- futbol açısından o hale geliyor.
Güzel oynayan takımlarından, güzel oynayan takımlardan birisi ama bazen de Hatay maçında güzel oynamadık yani.
Geçen yıl mütevazi bir hedef koymuştunuz. Bu yıl e, bu hedefler değişti mi?
Geçen sordular, ilk beş dedim. Allah nasip ederse ilk beş olursa Avrupa'ya gidersek arzumuz, hedefimiz o. Ama her şey nasip. Allah nasip etmedikten sonra hiçbir şey olmaz. Nasip ederse de kimse de engelleyemez.
Peki Adana Demirspor sadece futbol alanında değil, şimdi e, kentte voleybol alanında da e, kendini gösterip.
Bayan voleybol takımıyla işbirliği yaptık. Sultanlar Ligi'nde oynayan Çukurova Belediyesi'nin e, voleybol takımı. Bir de e, Adana İdman Yurdu kadın futbol takımı var. Onlarla beraber işbirliği yapıyoruz. Bakalım.
Yönetim nasıl olacak orada başkanım? Hani voleybolda. Yönetim de ortak mı olacak?
Ben yönetmeyeceğim için birileri yönetecek yani.
Siz sadece sponsor anlamında mı?
Sponsor anlamında değil.
Tamam.
İşbirliği ortak olma anlamında olacak yani.
Peki Balotelli'nin transferinden sonra Sion'la hiç iletişime geçme şansınız oldu mu? Medyada haberler çıktı. Orada sorun çıktı, sevilmiyor tarzında. Diğer futbolcular istemiyor.
E, her gün bir haberi çıkıyor Mario bu. Tabii orada bir Murat Sancak yok. Yani onu dizginleyecek, onu <laughs> onun kahrını çekecek bir Gökhan Göktürk de yok. Orada çok sorun e, yaşayacağını düşünüyorum yani. Şöyle, öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Hakikaten güzel bir maç oldu. Yani son zamanların en güzel maçlarından bir tanesi seyrettik. Çok zevk verdi. Bir top orada, bir orada. Ama biz hak ettik. Kendi futbolcularımı, teknik heyetimi de tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyorum. İnşallah devamını getiririz. Trabzon büyük camia zaten. Geçen yılın şampiyonu. Allah onların da yolunu açık etsin. İnşallah bundan sonra böyle güzel maçlar çıkartırız.
Rodriguez'in durumunu soracağım Sayın Başkan. Golü attıktan sonra çıkmak durumunda kaldı. Nedir durumu? Bir teknik heyetten bilgi almak.
E tabii ya çok da üzüldü. Ama inşallah önemli bir şey yoktur. Bakalım yani bir e, sonucunu bir alalım bakalım. Bir çabuk iyileştiririz, merak etmeyin.
Müthiş bir taraftar desteği var. Sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan.
E tabii taraftara zaten biliyorsunuz yani hep övündüğüm e, ve teşekkür ettiğim Taraftarlar. Ama gerçi yine biraz beni dinlemediler. Biraz Güney kale arkasıyla Trabzon'un arasında yine bir şeyler oldu ama inşallah bundan sonra onlara da müsaade etmeyeceğiz. Ee, güzel bir akşamdı. Güzel bir geceydi. Pazartesi akşamı futbol severlere de güzel bir maç izlettirdik. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hayırlı akşamlar.